Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hakk. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَجَعَلَ النَّاسَ أُمَّةً وَاحِدَةً وَلَا يَزَالُونَ مُخْتَلِفِينَ إِلَّا مَنْ رَحِمَ رَبُّكَ وَلِذَٰلِكَ خَلَقَهُمْ وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ. İlâ âhiri sûre. Sadakallâhul azîm. وَلَوْ شَاءَ dileseydi, Rabbuke Rabbin isteseydi, lece'alen nâse ümmeten vahideten, şüphesiz ki bütün insanları bir ümmet yapardı, kılardı. Allah-u Teala isteseydi herkesi bir ümmet, yani herkesi mümin yapardı. Estaizu ve lev şâ'e lehedâkum ecma'in. Allah istese hepinizi hidayete erdirirdi. Ve lev şâ'e leâmene men fil ardı cemî'a. Kulluhum cemî'a. Allah Teala isteseydi yeryüzünde herkes iman ederdi. Fakat öyle dilemedi Allah-u Teala. Ya bu iman işini Mevla inanmak ve inanmamak şeklinde bir tercihi bize bıraktı. Mesela kullarım gece gelsin mi diye sormaz. Gündüz gelsin mi diye sormaz.
Bahar, sonbahar, yaz, kış olsun mu? Sormaz. Kulum yaşlandırayım mı seni? Hasta edeyim mi seni? Bunları bize sormaz Allah-u Teala. Erkek mi olmak istersin, dişi mi olmak istersin? Sormaz Allah-u Teala. Bu işleri bize bırakmıyor Allah-u Teala. Fakat kulum inanır mısın, inanmaz mısın? Ben inanmanı isterim ama sen serbestsin. İstersen inanırsın, istersen inanmazsın. Allah-u Teala müsaade etmese kimse gavurluk yapamaz. Allah-u Teala'nın izin vermediği şey olur mu bu alemde? Olmaz. Onun izni olmadan bir şey olmaz. İzin vermese bu gavurlar gavurluk yapamaz. E peki Allah-u Teala izin veriyorsa gavurluk iyi midir, kötü müdür? Kötüdür. Ama Allah izin vermiş. Allah-u Teala izin veriyor da izin başkadır. Rızası var mı, yok mu? Rızası var mı Allah-u Teala'nın? Küfre yoktur. İzni var mıdır? Vardır. İzni olmasa zaten yapamaz kimse kafirlik. Allah-u Teala izin vermese kimse kafirlik yapabilir mi? Yapamaz. Demek kafirliğe izni var, rızası yok. O izin rızadan farklı bir şeydir. İzin başka, rıza başka. Allah-u Teala razı değil kafirliğe. وَلَا يَرْضَى لِعِبَادِهِ الْكُفْرُ. Kullarının kafirliğine razı olmaz. Ama kul istiyorsa izin verir onun kafirlik yapmasına. İstemese de izin verir. Çünkü dünya imtihan yeridir. Evet. Burasını iyi ayıklamak lazım, tefrik etmek lazım. Su yok. Allah-u Teala istese herkes mümin olur. Allah-u Teala istemese kimse mümin olamaz. Müsaade etmese Cenab-ı Hak mümin olmaya. Kimse mümin olabilir mi? Olmaz. Bu hususta Cenab-ı Hak bize bir tercih, ihtiyar, irade-i cüz'iye vermiştir. Tabi bunun hikmeti var. Mesela Allah-u Teala kulum cennet mi istersin, cehennem mi diye sormayacak.
Sormayacak. Ama kulum iman mı istersin, küfür mü istersin? Sen bilirsin kulum. Vallahu yed'u ila darisselam. Allah Teala dünyada İslam'a, ahirette de selamet yurdu olan cennete çağırır. Fakat bu bir davettir. Mecburiyet yok. Femen şâ'e felyu'min ve men şâ'e felyekfur. İsteyen mümin olur, isteyen kafir olur. Ben buna izin veriyorum diyor Allah-u Teala. Ama benim rızam imandadır. Küfürde rızam yoktur. Evet. وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَجَعَلَ النَّاسَ اُمَّةً وَاحِدَةً. Allah-u Teala istese bütün insanlığı bir ümmet yapar. Hepsini Müslüman yapar. <coughs> Ama böyle dilemedi. وَلَا يَزَالُونَ مُخْتَلِفِينَ. Farklı farklı olmaya devam edeceklerdir insanlar. Bir ümmet olmanızı dilemedim. Bir çeşit. Envai çeşit olmanızı diledim. Ama sizin bu hususta tut, tutacağınız yol, tutmak istediğiniz yolu tutmaya izin veriyorum. Ama razı olduğum benim yolumu tutmanızdır. Bunu bilesiniz. Yani istediğiniz yolu tutarsınız ama benim yolumun dışındaki yolların sonu cehennemdir kullarım. Cezası budur, haberiniz olsun. Allah-u Teala bunu peygamberleriyle aleyhimussalatü vesselam, kitaplarıyla, dinleriyle, gönderdiği dinlerle ve peygamberler adına konuşan, peygamberler adına konuşan kişilerle Allah-u Teala bunu bizlere duyurdu. Ey kullarım! İstediğiniz yolu seçmekte serbestsiniz. Ama İslam yolunun sonu cennettir. Küfür yolunun sonu cehennemdir. Ben size isterseniz küfür yoluna da müsaade ederim ama razı değilim ve sonunda cezalandıracağım sizi diyor Allah-u Teala. Adam gene ben olsun diyor, cehennem cehennem, gavurluk istiyorsa, e hadi bakalım diyor Allah-u Teala o zaman. Vay, ol bakalım gavur. Ve la yezalûne muhtelifîn.
İnsanlar muhtelif olmaya devam edecektir. Renkleri, ırkları zaten muhtelif muhtelif de o değil. İnançları itibariyle de muhtelif olacaklar. Bir çeşit, tek çeşit olmayacaklar. Envai çeşit olacaklar. Ama bütün insanların içerisinde bir e, çeşit insan benim razı olduğum insan olacak. O da benim yolumda olanlar. Benim yolumun dışında çok yollar var. O kadar yol var ki. Hiçbirisinden razı değilim. O yollarda yürüyenlerden de razı değilim. Böyle devam ediyoruz. İlla men rahime rabbuk. Ancak Rabbinin rahmet ettiği müstesna o, Allah Teala onu ne yapıyor? Hidayete muvaffak kılıyor. Öbürler kendi başlarına bir yol seçiyorlar. وَلِذَٰلِكَ خَلَقَهُمْ. Allah Teala bunun için insanları yarattı zaten. Yani insanları Allah Teala e, dünyadan ahirete geçiriyor. Ahirette ya cennete ya cehenneme koyuyor. Neden? Efendim sen işte e, Müslümanca yaşadın, sen cennete. Sen de kafirlik yaptın, sen de cehenneme diyor Allah-u Teala. Bunun için dünya hayatından geçiriyor insanı. Peki geçirmesi olmaz mıydı? Mesela Allah-u Teala bizi direkt ahirette var etseydi ve bir kısmımızı cennete koysa, bir kısmımızı cehenneme koysa, kimse bir şey diyebilir mi? Ne diyebilir? Desen kaç yazar? Ama ne olur? Yani ya Rabbi işte sen beni niye cehenneme koyuyorsun derdi insanlar. Allah-u Teala bizi dünyada yarattı, yaşattı ve yaptıklarımızı hep kaydetti ki yarınki bir mahkeme-i kübrada Ya Rabbi şöyleydi, böyleydi, ben şöyle olsa şöyle yapmazdım, böyle olsa böyle yapardım, kimse demez. Bak yaşadınız, bu kadar uyarılara rağmen ikazlar, tembihler, siz e, benim razı olmadığım yolu tuttunuz, o halde razı olmadığım yere tıkılacaksınız. Siz de cennete. Ferikun fil cennet ve ferikun fis sa'ir. İnsanlar bir fırka cennette olacak, bir fırka cehennemde olacak.
Allah-u Teala onları böyle kim cennetlik kim cehennemlik ayıklansın, görünsün diye yarattı. Yoksa yaratmasa da direkt sen cennete sen cehenneme diyebilir. Fakat yani Müslümanlık yapan böyle alenen görünsün, kendisi de kendisini görsün, başkaları da onu görsün, şahit olsun. Gavurluk yapana da şahit olunsun. İşte onun için Allah-u Teala yaratmıştır. Böyle de yaşatıyor. <clears throat> Ve temmet kelimetu rabbik. Rabbinin sözü tamamlandı. Allah-u Teala söyleyeceklerini söyledi. Neden razı, neden değil? Hepsini söyledi. Hiç artık ya Rabbi bunu bana dememiştin diyeceğimiz bir şey yok. Eğer varsa demek Mevla demiş ama biz duymamışız. Yoksa her şeyi Cenab-ı Hak söyledi. Kulundan ne istiyor, ne istemiyor hepsini Allah, Allah, Allah Teala söyledi. Le'emle'enne cehenneme, elbette cehennemi dolduracağım minel cinneti, cin kafirlerinden ve nası insan kafirlerinden ecmaîn hepsinden dolduracağım dedi Allah-u Teala. İşte bu dünya hayatında cehenneme dolacak insanlarla cennetlere yerleşecek insanlar bu tespit ediliyor yani. Bu tespit için bu dünya yaratıldı, biz de bu dünyada yaşatılıyoruz. Tespit için. Peki. Ve kullen hepsini nekussu aleyke sana anlatıyoruz. Min enbâir rusul peygamberlerin haberlerinden. Hususa bu surede yani e, Hud suresinde Allah-u Teala peygamberlerin haberlerinden e, bahsetti. Mesela Nuh Aleyhisselam'dan çok uzunca Nuh Aleyhisselam'dan bahsetti. Ondan sonra Hud Aleyhisselam'dan Mevla beyan buyurdu. Ondan sonra Salih Aleyhisselam'dan, Semud kavminden haber verdi. Ondan sonra İbrahim Aleyhisselam'dan, ondan sonra Lut Aleyhisselam'dan, Ondan sonra Şuayb Aleyhisselam'dan, efendim biraz böyle bir, bir ayetle Musa Aleyhisselam'dan böyle haberler verdi Allah-u Teala Hud suresinde. Ve surenin sonunda da buyuruyor ki işte bu peygamberlerin haberlerinden sana okuyoruz. Ma o kıssaları sana anlatıyoruz ki nütebbitu pekiştiririz bihi onunla fuadeki gönlünü. Kalbini pekiştireceğimiz haberleri sana anlatıyoruz. Demek ki peygamberlerin haberlerinde kalbin İslam'da, imanda tamamen yerleşmesi, kökleşmesi vardır. Okumak lazım bu haberleri. Yalan haber okuyorsunuz. En son haberi okuyorsunuz ama en önceki haberi okumuyorsunuz. Son haberi okuyorsunuz, baş haberi okumuyorsunuz. Birinci haber. Peygamberlerin ve onların düşmanlarının haberlerini okumakla iman kuvvetleniyor. Geçelim buraya. وَجَاءَكَ ve sana geldi fi hâzihi bu surede, bu Kur'an'da el hakku gerçek geldi sana ey Resulüm. Yani burada anlatılanlarla sana hak anlatılmış oldu. Ve mev'izatun ve vaaz, öğüt ve zikra, o da aynı öğüt. Ama lil müminin tabi inananlara, bu vaazlar herkesedir fakat müminler istifade ediyor. Ve kul Habibim de lillezine la yu'minun, iman etmeyenlere de ki i'melu ala mekanetikum, öyle hiç istifinizi bozmadan, gavurluğunuzu bırakmadan öyle vaziyetiniz eski halde üzerinize yaşayın bakalım. Bu bir müsaade değildir ha, tehdittir bu. Yaşayın böyle gavur gavur bakalım. Bu kadar ayetler, hadisler, efendim kıssalar, vaatlar, vaidler ve karşı hala öyle gavur gavur yaşayın bakalım. Yaşayın. İnne amilun. Biz de Müslüman olarak yaşıyoruz. Venteziru. Bekleyin. Gavurlar bekliyor böyle. Müslümanlar ne zaman bir ezip geçeceğiz? Müslümanlar ne zaman belasını bulacak? Bekliyorlar. Böyle gözlüyorlar. Bekleyin. İnna muntazirun. Biz de sizin belanızı bulacağınız günü bekliyoruz.
Velillah, Allah-u Teala'nındır. Gaybus semavati vel ardı. Gök, göklerin ve yerin gaybi. Göklerde ve yerde bir görünen var, bir de görünmeyen var. Hepsi Allah-u Teala'nındır. Allah-u Teala'ya zaten gayip yok. Var mı? Bize var. Ona gayip yok ki. Ve ileyhi yurca'ul emru. Bütün işler yalnız Allah-u Teala'ya döner. İşler Allah-u Teala'ya döner. Bunun üzerine dur, durur, dursak yeridir ama geçiyoruz. Kulluhu, hepsi. Fe'budhu. Ona kulluğa devam et ey kulum. Ve tevekkel aleyhi, ve ona tevekkül et. Ona dayan. Ona sığın. Ve ma rabbuke bi gafilin. Senin Rabbin habersiz değildir. Amma ta'melun. Sizin yaptıklarınızdan ve onların, herkesin, hiç kimsenin yaptığından gafil ve habersiz değiliz diyor Allah-u Teala. Herkesin ne yaptığını görmekteyiz ve bilmekteyiz. Babu ma ca'e anhu fil mubadereti bi salatil mağrib. Ebu Eyyub el-Ensari, Halid bin Zeyd radıyallahu teala an Efendimiz'den gelen rivayetleri okuyoruz. Akşam namazının da mübaderet, akşam namazını kılmakta mübaderet, yani çabuk davranmaya teşvik hakkında Ebu Eyyub el-Ensari'den gelen rivayet. altmış sekizinci hadis-i şerif. An Ebi Eyyub el-Ensari radıyallahu anh. Ebu Eyyub el-Ensari'den rivayet ediliyor ki Enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kâle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Sallu salatel mağrib. Akşam namazını kılın. Ma'a sukuti şemsi. Güneşin düşmesiyle. Güneş düşer düşmez kılın hemen. Yani batar batmaz. Badiru biha. Onda acele edin. Akşam namazında. Tulu'an necmi. Yıldızın doğmasına karşı acele edin. Yıldızlar doğmadan hemen kılın yani. Yıldızlar doğdu mu demek vakit çok geç demektir yani. Evet.
Tekabbelallah, barakallah ila şerefin nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem ve alihi ve ashabihi ve meşayihina kâfe ve ila ruhi ruhina efendi babamız khassa ve ila ruhan şeyhina ve imam tarikatına ve hadina ilallah el-hac Mahmud khassa. İllahi Teala'l Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.